Avrupa Ligi grup maçlarında altıncı haftadayız. Ben spikeriniz Hasan Mustan ve yorumlarıyla bizlerle olacak olan Ali Kerim Öner, yerlerimizi aldık ve mücadelenin başlamasını bekliyoruz. İki takıma da başarılar diliyoruz ve mücadele başladı. Pas geçmedi. Şimdi Sneijder. Şimdi Hamit Altıntop. Şimdi Drogba. Kaleye bakıyor. Etkili bir taç o bölgeden tehlike doğurabilir. Şimdi bir orta. Son anda yumruk geldi kaleciden. Bir orta kafaya yükseldi. Pozisyondan sonuç çıkmadı. Atak devam ediyor. Araya girdi ve kazandı topu. Sneijder topla ilerliyor. Bir yumruk kaleciden gol olmadı. Uzadı. Sündü adeta file bekçisi. Müthiş bir refleks. Enfes şut, enfes kurtarış.
Sağdan, soldan, ortadan, orta sahadan, nereden denk gelirse yapıştırıyor şutu. Müthiş bir özgüveni var.
Şut pozisyonunda çok uzun bir depar attı. Nefis hareketlerle geldi ama olumlu bir sonuç çıkmadı. Bir müdahale ve kesti pası. Vurabilir. Attı şutu kaleye.
Kamara. Hummels pasın geçmesine izin vermedi. Hamit Altıntop topla buluştu. Topla buluşan Felipe Melo. Ve topla buluşan Eboué. Bir orta ceza sahasına. Müthiş orta ama biraz yüksek oldu. Zıpladı ama yetişmesi mümkün değil.
Ceza sahasına çok iyi ortaladı ama defans kaya gibi gerçekten. İyi kapandılar.
Gökhan Zan. Gol pozisyonu. Şut! Enfes bir organizasyon ama sonuç çıkmadı.
Modern futbolun en değerli oyuncularından birisi. Çok süratli ve teknik bir oyuncu.
Savunmanın arasına pas düşündü. Felipe Melo. Pası Pato'ya. Baktı kaleye. Bir şut. Vuruşu gol! Durum bir sıfır. Kaleciyi karşısına aldı ve çok düzgün bir vuruşla ağları havalandırdı. Santra vuruşu ile maç yeniden başlıyor. Skor bir sıfır. Offside yok. Tehlikeli geldiler. Gol şansı doğabilir. Defans başarılı, uzaklaştırdılar. Şimdi Drogba. Kumalo. Pas istemişti, şimdi aldı. Şimdi Felipe Melo. Orta pozisyonu. Kaleye baktı. Tehlike büyüyor. Top ağlarda gol! Farka gidiyorlar artık. Bu golle birlikte fark iki oldu. Daha da artabilir çünkü tek kale bir oyun var şu an sahada. Kalecilerin korkulu rüyası birebir pozisyonda adeta buzdolabı gibi düzgün vurdu ve gol attı. Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi.
Offside yok, kaleye baktı. Baktı içeri, orta şansı. Şimdi Pato. Tehlike devam ediyor. Pato ve gol! Bu da gol oldu. Gol yağmuru var adeta. Rakibe asıl darbe bu gol oldu. Zaten ezici bir üstünlükleri vardı sahada ve bu golle birlikte rakibin ümitlerini söndürdüler. Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı. Pato maçta attı. Üçüncü gol oldu ve hat-trick yaptı. Kuşkusuz maçın yıldızı. Skor üç sıfır. Topla ilerliyor. Karşı atak şansı. Taç kullanılacak. Lino. Drogba. Sneijder. Ceza sahasına girdi. Şut pozisyonu. Pato. Vurdu, gol oldu, gol! Bu gol artık rakibi bitiren, çimlere gömen gol oldu diyebiliriz.
Böyle bir oyuncun olsun, herkese borcun olsun. Topu ona vereceksin, gerisine karışmayacaksın. Gider gider golü atar gelir.
Metrelerce depar attı, savunmayı bakkala gönderdi ve estetik bir vuruşla golünü attı. Böyle bir golcün olsun, herkese borcun olsun. Dördüncü golünü attı. Şaka gibi gerçekten de inanılmaz bir yetenek. Her takıma lazım. Mücadele devam ediyor. Yaptı ortayı. Katsouranis. Pato üç gol attı, hat-trick yaptı ama ona yetmedi sanırım. Dördüncü golünü de attı. Tek başına şov yapıyor. Organizasyon başarılı. Kale sahasına yaptı ortayı. Şut direkten döndü. Direkte patladı şutu.
Hummels. Şimdi Hamit Altıntop. Pato. Topla buluşan Drogba. Pas için boşluk arıyor. Şut! Last bir müdahale orada ve tehlike geçti. Atak sonuçsuz. Evet, ilk yarının son düdüğü çaldı.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
Eboué. Destek bekledi. Topla birlikte süratli. Şimdi bir orta. Hamit. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar. Pas hedefi buldu. Yerden uzattı ortayı. Hamit. Pası Pato'ya. Pası aldı. İleri oynadı. Katsouranis topla buluştu. Söktü aldı topu. İleri oynadı. Pas istemişti, şimdi aldı. İkinci yarının ilk on beş dakikası geride kaldı. Hamit. Wesley Sneijder. Şimdi Emmanuel Eboué. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Hamit Altıntop topla buluştu. Boş alana attı pası. Gol pozisyonunda.
Felipe Melo. Kanatta süratle ilerliyor. Kale sahasına kesti ortayı. Savunma topu tehlikeli bölgeden çıkarttı. Gelişi güzel bir uzaklaştırma oldu. Savunma henüz yerini alamadı. Tehlikeli bir hata dönüşebilir pozisyon. İkili mücadele biraz sert ve faul. Ortası içeriye doğru. Uzaklaştırdılar ancak çok etkili olmadı. Pası aldı. Şimdi Drogba. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Evet, kenardan iyi bir haber geldi. Durumu ciddi değil ve tekrar maça dönüyor. Kamara. Ara pası. Defans çok iyi kapandı ve gole izin vermiyorlar. İkinci devrenin son bölümlerine girdik. on beş dakikalık bir süre kaldı. Çok kritik dakikalar. Kaleye bakıyor. Hamit. Şutu olmadı. Atanasiadis. Salpingidis. Etrafına bakıyor. Felipe Melo golün asistini yapmıştı. Özellikle rakip yarı alanda gerçekten çok yaratıcı bir oyuncu. Tam ayağa enfes pas. Vurabilir. Drogba. Savunma dokundu en son şuta ve top dışarıda. Ortası ceza sahasına. Hamit. Kamara. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Sneijder. Zaman azaldı iyice. beş dakika kadar bir süre kaldı maçın son düdüğüne. Bir daha vurdu. Orada bir müdahale ve savunma nefes aldı. Tehlike geçti diyebiliriz. Savunma başarılı. Sneijder. Sneijder. Son anda dokundu, kaleci gole izin vermedi.
Lino. Uzun vuruş ileriye doğru. Şimdi Wesley Sneijder. Lino. Uzun toplarla boşluk arıyorlar. Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi. Evet, taraftarlar yavaş yavaş tribünleri terk ederken bizler de artık son cümlelerimizi söyleyip canlı yayınımızı bu akşam noktalıyoruz. Müthiş bir gece yaşadık.